Kolay gelsin.
Abi hoş geldin. Doldurayım mı?
Yok yok fulleme sen. Yüz liralık ver yeter.
Tabii abi hemen.
Ya sen buralarda mı oturuyorsun?
Buralarda oturuyorum abi.
Ha. Aktanların evi varmış burada. Adresi navigasyona yazdım ama belki biliyorsundur diye bir sorayım dedim. Biliyor musun nerede olduğunu?
Tabii abi biliyorum. Orada zaten bir tane doğru düzgün bir ev var abi.
Hı.
Fakat gitmesi biraz sürüyor.
Olsun olsun bir tarif et bakayım.
Abi buradan direkt devam ediyorsun.
Tamam.
üç yüz metre sonra yol ikiye ayrılıyor. Soldaki yolu takip ediyorsun abi.
Ne bitmezci olmuş, git git bitmiyor. Filiz! Filiz! Filiz içeride misin? Filiz! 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 Filiz!
Alo. Hayır kardeşim, bulamadım. Adres doğru, araba burada ama yoklar. Ulan. Ben de Cemil'sem bulacağım, görürsün. Peşindeyim. Allah'ıma kitabıma bulacağım oğlum karımı, görürsün. Peşindeyim Savaş Efendi. Peşindeyim.
Hadi koçum. Oh. Siz oturun, ben nasıl olsa çarşıya gideceğim oradan. Keyfinize bakın.
Tamam.
Ha, Osman dayı, ben de seninle geleyim mi?
Bitmedi ya da ya.
Nereye kızım?
İstanbul'a gideceğim de eve.
Otogar buradan çok uzakta. Ben ters tarafa gidiyorum. Savaş Bey'in bırakmayacak mı seni?
Ben bırakacağım, ben bırakacağım. Merak etme sen dayı. Sen işine bak.
Tamam peki. Ha Filiz Hanım kızım, sen buraya hiç dokunma. Gelince ben hallederim.
Hoşça kal Savaş abi.
Ay, hoşça kal bakalım. Hadi geç aslan.
Hoşça kal Filiz abla.
Canım. İyi dersler.
Allah aşkına merak ediyorum. Nereye gidecektin Osman dayıyla?
Evime.
E Filiz, ben seni götürürüm evine gerekirse.
Gerekirse ne ya? Gitmem lazım.
Senin bu inadını biz ne zaman kıracağız? Hı? Sen de böyle olmayı o kadar özlemişim ki. Biz birlikte her şeyi aşacağız. Tamam mı? Merak etme. Hepsini çözeceğiz.
Filiz, içeridesin biliyorum, aç kapıyı.
Dur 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 ben açarım dur. Ne var lan? Ne geliyorsun?
Çekil, çekil, çekil.
Barış! Ne yapıyorsun?
Kaçabileceğini zannettin değil mi?
Senden mi kaçtım lan ben manyak?
Ya Barış!
İyi misin? Yaralı mısın? Bir şey oldu mu?
Ne diyorsun ya? Barış ne yapacak ki bana?
Savaş Aktan, adam kaçırma, zorla alıkoymaktan tutuklusun.
Aa!
Kaldır ellerini!
Cemil ne yapıyorsun?
Filiz aradan çekil.
Barış!
Ne yapacaksın lan? Ne yapacaksın?
Aa Barış!
Sopada ne yapacaksın?
Barış!
Benim mi vuracaksın lan onunla?
Barış dur!
Benim mi vuracaksın onunla?
Çekil.
Vur!
Cemil ne yapıyorsun ya?
Filiz çekil. Filiz aradan çekil.
Cemil.
Elimde kamera görüntülerim var. Her şey elimde, bu sefer yırtamayacaksın.
Karşı koymaya kalkma. Memura mukavemetten ceza katlanır. Kaldır ellerini elden!
Ki tamam kaldırmıyorum ellerimi.
Barış! Barış!
Abi ne yapıyorsan yap. Vur abi.
Barış dur!
Vur ne yapıyorsan yap.
Barış!
Vur. Yap.
Filiz çekil.
Ya Cemil! Cemil indir o silahı.
Filiz çekil.
Cemil indir o silahı! Ben şikayetçi falan değilim.
Ne demek şikayetçi değilim ya? Hala bu adamı mı koruyorsun?
Ben kimseyi korumuyorum. Ya yeter, bitsin bu iş, büyümesin artık ya.
Ne demek büyümesin ya? Daha ne kadar büyüyecek? Büyüyeceği kadar büyüdü zaten Allah aşkına.
Bir şey söyleyeyim, ben de aynı fikirdeyim. Şöyle yap. Sen beni tutukla ya da beni vur.
Barış.
İş büyüsün.
Barış tamam. Tamam.
Okey abi.
Tamam.
Tamam. Uzatalım istiyorsan uzatalım.
Barış.
Nasıl bu adamı savunursun ya? Şikayetçi değilim nasıl dersin? Hepimiz perişan olduk, haberin var mı? Aklım çıktı sana bir şey oldu diye. Herif gelip seni düğününden kaçırdı. Daha ötesi var mı? Benim annem hastaneye kaldırıldı, fenalaştı biliyor musun?
Filiz neyse dinlemesen bu herifi. Çıkartır ben onu dışarı.
Dur tamam bir bir dakika.
Dışarı.
Barış dur. Bırak tamam.
Dışarı.
Bırak.
Kardeşlerin ne halde biliyor musun? Perişan oldular. Akılları çıktı diyorum sana. Zaten yurtta bunu almışlardı, bir de sen olmayınca düşün. Herkes seni bekliyor, sen yoksun. Bak, avukatla da konuştum. Beni dinle. Mahkeme çok yakındaymış, gitmemiz lazım. Tamam, ben de şimdi dışarı gelirsem bu adamı şimdi tutuklamayacağım. Hadi gel hadi.
Hiçbir yere gitmiyorsun Filiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.